Arkadaşlar herkese merhabalar. Bildiğiniz gibi yeni nesil sorular son birkaç yıldır hayatımıza girdiler ama bizi gerçekten zorladı diyebiliriz. Özellikle de renkli, uzun, kafa karıştırıcı görüntüleriyle kimi zaman bazı arkadaşlarımız daha soruyu okumadan bunu yapamayacağım hissine kapılabiliyor. O yüzden şimdi sizlere bu videoda sömestr tatilini fırsata çevirerek yeni nesil sorularla aranızı nasıl düzeltebilirsiniz bunları anlatacağım. İlk olarak yeni nesil sorularla ilgili bizi en çok korkutan kısım soruların uzun olmasından kaynaklanıyor. Birçoğunuz ya hocam sorunun sonuna geldiğimde başını unutuyorum şeklinde yakınabiliyorsunuz. Aslında buradaki en büyük eksiklik yavaş okumamız, okuduğumuzu geç anlamamız ve olay örgüsünü hızlıca kavrayamamamızdan kaynaklanıyor. Ama merak etmeyin, tüm bu dertlerin tek bir çözümü var, o da kitap okumaktan geçiyor. Kitap okumayı çok fazla sevmediğinizi biliyorum ama gerçekten kitap okuduğunuzda hem okumanız hızlanıyor hem de olayı çok daha iyi bir şekilde kavrayabiliyorsunuz ve aynı zamanda kendinize hız katmış oluyorsunuz. İşte o yüzden de kendinize sömestr tatilinde kitap okuma rutinleri oluşturabilirsiniz. Şimdi okul zamanlarında ödevler, dersler, sınavlar derken belki çok fazla vakit bulmuyorsunuz ama şimdiden bunu bir rutin haline getirirseniz okullar açıldığı zaman da rutininizi devam ettirip günlük hayatınızda kitap okumaya daha fazla vakit ayırabilirsiniz. İkinci olarak bahsetmek istediğim şey ise sık yapılan bir yanlış üzerine. Bazı arkadaşlarımız konu eksikleri olmasına rağmen, bazı yerleri tam olarak kavrayamamalarına rağmen yeni nesil sorular çözmeye çalışıyorlar ve başarısız oluyorlar. Ama konu eksiğimiz olduğu zamanlarda ne yeni nesil sorularda ne de eski nesil sorularda başarı yakalayabiliriz. O yüzden sizler de sömestr tatilini bir fırsata çevirerek konu listelerinizi, yani eksik olduğunuz konu listelerini çıkartabilirsiniz. Böylece oradaki konu eksiklerinizi tamamlayarak yeni nesil sorularda başarı yakalayabilirsiniz. Şimdi konuyu öğrendik. Peki hemen yeni nesil sorular çözebilir miyiz? Evet, aslında tabii ki baktığımızda çözebilirsiniz. Ama bizim buradaki önerimiz eski nesil soruları çözerek işe başlamanız. Çünkü eski nesil sorular çözdüğünüzde konuyu pekiştirme imkanı sağlıyorsunuz ve aslında konuyla alakalı bir yerde eksik bilginiz var mı bunu da test etme imkanı sağlıyorsunuz. Çünkü eski nesil sorular genelde ezbere dayalı sorular. Yani sizin eğer ki bir noktada eksikliğiniz varsa, bir yeri tam olarak anlayamadıysanız hemen hızlı bir şekilde bunu görebilirsiniz. Ve aynı zamanda da eski nesil sorular çözerek de hızlı soru çözme pratikliği kazanma imkanınız olur. Yeni nesil sorularda hızlı soru çözme pratikliğini her zaman kazanamayabiliriz. O yüzden de eski nesil sorularla başlayarak yeni nesil sorularda çok daha hızlı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Diğer önemli bir adıma sıra geldi. Hani başlarda da demiştik ya, sorular çok uzun ve kafa karıştırıcı görünüyor diye. İşte tam olarak da bu sorunun önüne geçmek için sizlere bir önerim var. Şimdi ne yapıyoruz? Soruyu öncelikle güzelce okuyoruz. Okuduktan sonra ne anladıysak kısaca kendimize bir özet yazıyoruz. Ve aynı zamanda soru kökünü de burada oluşturabilirsiniz. Yani soru benden ne istiyor, bana ne vermiş, bunları hızlı bir şekilde bir iki cümle halinde özetlemem gerekiyor. Bunu ilk başlarda çok fazla vakit kaybı olarak görebilirsiniz. Ama bir de şu yönden bakmanızı istiyorum. Şimdi bazen soruyu okuyoruz, biraz işlem yapıyoruz, sonra biraz şıklara bakıyoruz, kafamız karışıyor, tam olarak aradığımız cevabı bulamayabiliyoruz ve sonrasında en başa dönüyoruz. Soru benden ne istiyordu diye soruyu en baştan okuyoruz.
Böyle yaptığımızda çok daha fazla vakit kaybediyoruz. Ama kendi cümlelerimizle soruyu özetlediğimizde hemen hızlı bir şekilde bir iki cümle şeklinde soruyu okuyoruz ve arkasından cevaba çok daha kolay ulaşabiliyoruz. Lütfen buna zaman kaybı olarak bakmayın. İlk etaplarda özet çıkartmakta zorlansanız da bir iki sefer yaptıktan sonra ne kadar kolay olduğunu, ne kadar pratik olduğunu göreceksiniz ve kendinizi buna alıştırmış olacaksınız. Ve son olarak şu anda sömestrde olduğunuz için vakit kaybetmekten lütfen korkmayın. Özellikle de yeni nesil sorular çözerken ilk testleriniz ise bunlar. Kendinizle yarışmayın, süre tutmayın, sürekli olarak saate bakmayın. Çünkü bizler yeni nesil soru çözerken zaten fazla vakit kaybediyoruz normal sorulara göre. Bir de ilk testlerde daha tam olarak mantığını kavrayamadığımız için çok daha fazla vakit kaybetmemiz çok normal. Bunun için kendinize birazcık zaman tanıyın. İlk testlerinizi zamana yayarak daha açık bir şekilde tüm işlemleri yazarak ve yeni nesil soru çözmenin mantığını kavramaya çalışarak uygulayın. Arkasından fark etmeden hız kazanacaksınız ve diğer testleri çok daha hızlı çözmüş olacaksınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlere sömestr tatilini fırsata çevirerek yeni nesil sorularla ilgili nasıl gelişmeler kaydedebilirsiniz? Bunlarla ilgili taktikler verdim. Sizin yeni nesil sorularla aranız nasıl? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.